Kanka ben bu kokuyu bir yerden hatırlıyorum. Ben bu kokuyu bir yerden hatırlıyorum. Kanka bu tüy dökücü krem mi? Allah belanızı vermesin ya. Ya babuş! Oğlum! Sıcak mı <laughs>
Kanka ben dedim koluna sürme diye dedim ben sana.
Koluna sürme dedi adam.
Ya hayır, gel buraya. Kanka kolum bağlı, nereye kaçıyorsun ya? Gel şuraya. Göz kıllarını aldıracağız.
Ha.
Ya neden ya? Alper! Oğlum sen bittin bittin var ya.
Göktuğ sarıl.
Kankalar merhaba.
Oğlum yumurta acıtıyor be.
Ama öyle böyle.
İğrenç. Dur hayır.
Kanka fena oldun ha.
Aa, kaç. Ee.